Hatırlayın, Allah Azze ve Celle diyor ki ben canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın aldım. Şimdi satılan bir malın ticareti olur mu? Ancak kaypak adamlar ticarette değişiklik yaparlar. Ancak sözünde durmayanlar değişiklik yapabilirler. Adam dinini, eğer adam malını, mülkünü Allah'a satmışsa Allah dilerse onu zindana atar, Allah dilerse onu kral yapar, Allah dilerse onu şehadete ulaştırır, Allah dilerse onun bazı azalarını şehit ettirir, bazılarını sağ bırakır. Bu Allah Azze ve Celle'nin bileceği bir şeydir. Bugün siz bir mal aldığınız zaman kardeşlerim malın üzerinde tasarruf hakkı size ait değil mi? Siz istediğiniz gibi tasarruf hakkını kullanmıyor musunuz? Bugün bir tane elma alıyorsun, ikiye bölüyorsun, yarısını kardeşine veriyorsun. Sonra bir daha ikiye bölüyorsun, öbür çeyreğini başka birine veriyorsun. Kimse sana diyebiliyor mu ya sen ona yarım verdin bana çeyrek verdin? Hayır, senin malındır. Öyleyse bizler hepimiz Allah'ın kölesiyiz. Hepimiz Allah'ın satılmış mallarıyız. Biz bu canları, bu malları Allah'a cennet karşılığında satın aldık. Ya öyle bir ilahımız var ki size karşılıksız veren, gözünüzü, yüzünüzü, elinizi, kolunuzu, ayağınızı hepsini vermiş. Bir de eğer bunları benim yolumda harcarsanız bir de bunun karşılığında cennet var demiş. İşte biz böyle bir ilaha kulluk etmekten ancak şeref duyarız kardeşlerim.